Suriye'ye yönelik planların genelini biraz okumak gerekiyor burada. Ee, özellikle son sekiz ay içinde şematik olarak ilerleyen ve farklı topluluklara yönelik saldırılarla örülen kuşatma zinciri aslında Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi başta olmak üzere e, alternatif toplumsal sistemleri tasfiye etmeye yönelik uzun vadeli bir planın parçası. Özellikle e, bunun ilk e, denemesi aslında e, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört sonrası S M O çetelerinin e, Şehba'ya yönelik saldırısıyla e, gündeme gelmişti. Özerk yönetim üç Aralık'taki e, kararın neticesinde Şehba'daki Afrinli göçmenleri buradan çıkarmasıyla aslında e, ilk olarak hedeflenen Kürtlere yönelik katliam e, bir nevi savuşturulmuştu. Ee, daha sonra e, biliyoruz devamında işte on Aralık itibariyle Münbiç, e, Karakozak Tişrin bölgesinde yoğun bir saldırı başlatıldı. üç ay boyunca e, aslında buradan Fırat bölgesinden girerek e, Kamışlo'ya kadar uzun bir e, geniş bir coğrafyayı Deir ez-Zor ve Rakka'da içinde olmak üzere e, saldırıyla e, tasfiye etmeyi hedeflediler. Direniş bunun önünü aldı. E, bu netice bunun üzerinden aslında Mart'ın başı itibariyle artık askeri olarak Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimine yönelik saldırı gerçekleştiremeyeceklerini görünce bu sefer daha korumasız ve e, savunsuz olan e, özellikle e, sahil bölgesindeki Aleviler hedef alındı. İşte altı Mart'taki katliam başlangıcı biliniyor. Daha sonra e, göçertme politikasıyla farklı bir aşamaya evrildi. Aynı dönemler e, yine Süveyda'daki Dürzilerle de bazı anlaşmalar yapıldı fakat bunun da aslında uzun vadeli bir çözüm üretmeyeceği ortadaydı. E, bunun üzerinden aslında Süveyda'daki özerk e, yönetim yaklaşım e, aslında tasfiye edilmek istendi. Her ne kadar İsrail biraz e, e, kol kanat gerse de e, daha sonra işte Amerika'nın yeni Orta Doğu politikası çerçevesinde edindiği yeni rol üzerine e, İbrahim Anlaşmaları e, ve benzeri Arap ve Sünni Arap e, e, kesimlerle, siyasetlerle uzlaşma e, e, stratejisi üzerinden aslında H T Ş'yi de e, yine bu cihadist grupları da kabul etme durumuna geldiler. Yani aslında e, bunun son aşamasını görüyoruz. Yani bu alver pazarlığının önce işte Kürtlere saldırdılar, olmadı. Alevileri tasfiye ettiler. E, Dürziler biraz daha örgütlü belki, biraz daha yapıda Alevilere göre daha güçlü durumdaydı. Ama bunlar da e, neticede e, kendi kendini yürütebilecek bir iradeye sahip değildi aslında.
Evet. E, nasıl bir iradeye sahip değildi? Bir hami e, üzerinden uygulanıyordu. Bu örgütlenme güçleri de biraz zayıftı. Şimdi biraz bu belki son gelişmelerden biraz bağımsız ama e, e, şöyle bir şeyi de hep görmek gerekiyor. Yani bunların gerekçesi nedir? Ne adına saldırıyorlar? Yani bunların hep rejimle irtibatlı, eski rejimle irtibatlı ve eski rejimden kalan silahları e, toplama ya da işte en azından kaos sürecindeki merkezi hükümet dışındaki e, inisiyatiflerin hepsini çökertme olarak adlandırıyorlar. Şimdi bu net.
Şöyle bir durum da var e, Sinan.
E, bunun bir anayasa...
Konuşulan, tartışılan şeyler arasında işte bir anlamıyla sen dikkat çektin ama e, sekiz Aralık'tan sonra e, Rojava'ya dönük saldırılar durdu ama sınır sahil bölgelerine saldırdılar.
Buyurun.
Dürzilere saldırdılar, tekrar saldırdılar. Eğer bu süreci bir şekliyle tamamlarlarsa e, yeniden e, Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetimine yönelecekleri, Rakka e, ve Deir ez-Zor, Haseke başta olmak üzere oradan tamamına yönelecekleri yönünde de iddialar var ki e, saldıran, Dürzilere saldıran çetelerin yayınladığı videolarda da bu çok açık bir biçimde ifade ediliyor. E, böyle bir şey yaşanır mı?
Evet, yaşanma ihtimali çok yüksek. Zaten ilk günden beri bunun altı çiziliyor. Yani e, şöyle bir yol var önünde e, H T Ş'nin. Bunu geçmişten beri değerlendiriyoruz. Colani iki şekilde iktidarı kalıcılaştırabilir. Bir, tüm Suriye'nin çeşitliliğini ve farklılığını öngören, bunların hepsini anayasal düzende, demokratik bir çerçevede kabul eden, e, buna uygun bir sistem ya da işte ademi merkeziyetçi bir sistem kurarak. Şimdi bunu yapar mı? Yapmaz. E, bunun e, ikinci yolu nedir? Tek bildikleri yol e, askeri zor, tehdit, e, katliamlarla e, herkesi denetim altına almak, baskılamak. Şimdi bu klasik iktidar devlet zihniyetinin zaten bir uzantısı. Bir de karşımızda cihadist bir yapı var. DAEŞ'in kendisi var. Yani IŞİD iki bin on dörtte ne neydiyse, yayılması hangi argümanlara dayanıyorsa, e, o dönem e, propagandaları, siyasetleri, e, izledikleri yol ve yöntemler ne idiyse bugün de bunun aynısını yaşıyoruz. Şu anda bir de şöyle bir güç kazanmış durumda. Devletin meşruiyetini arkasına almış, uluslararası güçlerin Orta Doğu'da şu anda kendi siyasetini, çıkar siyasetini oturtmak için muazzam e, güç devşiren Amerika ve İsrail'in onayını almış bir ülkeden bahsediyoruz. Bakmayın İsrail işte H T Ş, Colani çetedir bu falan diyerek.
Tam burada şunu sorayım o zaman e, Sinan. Tam burada şunu sorayım çünkü e, Uluslararası toplum Dürzilere dönük ciddi bir sessizlik içerisinde. Herkese Rojava'ya ve e, Alevilere dönük saldırılarda da benzer sessizliği geçmişte gördük. Bu sessizlik de e, bir plan dahilinde mi? Özellikle e, geçici Suriye hükümeti kontrol altında olduğu için onu kendi lehlerine iyi değerlendirebilecekleri için mi sergiledikleri bir tutumdur? Bu Suriye'de daha büyük bir kaosa neden olmaz mı? Esad döneminin daha büyük bir savaşı beraberinde getirmez mi? Bu kadar mı sorumsuz davranıyorlar?
Tabii tabii. Yani aslında ben e, bu sürecin ilk başından beri hani e, iki bin üçü biliyoruz. iki bin üçte Amerika nasıl başladı? Dedi ben Orta Doğu'ya demokrasi getireceğim. Getirdiği ne oldu? Orta Doğu'nun bugüne kadar içinden çıkamadığı kaos sistemini üretti. E şimdi bunun e, perdelerini, aslında devam perdelerini işte bin dokuz yüz doksan bir Birinci Körfez Savaşı biraz kalıcılaştırdı. iki bin, iki bin üç Irak işgali biraz bunu devam ettirdi. İşte iki bin on bir e, halk e, devrimi, bahar, e, Arap Bahar dendi, Halk Bahar dendi. E, mevcut diktatörlüklere yönelik geliştirilen bu e, kalkış serhildan e, yönelik müdahaleler oldu. Bunun neticesinde işte DAEŞ gibi örgütler çıkartıldı. E, bunun hepsinde bir direnişle karşılaşıldı. Günümüzde gelinen aşama itibariyle de aslında bunun üzerinden kurgulanan bir yönetim mantığı var. Yani bakın biz e, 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 bin dokuz yüz mesela e, jeostratejik yaklaşımlar çerçevesinde komünizmin güneye evrilmesi, ulaşması önünde yeşil kuşak hattı neydiyse, bugün bunun bu sefer meşrulaştırılmış, ılımlılaştırılmış, biraz da ıslah edilmiş bir modelini kendi temel stratejik ittifakı olarak gören bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Amerika ve uluslararası egemen güçlerin temel yaklaşımı budur. Bu niçin böyledir? Bunun nedenlerini iyi sorgulamak gerekiyor. Demokratik özerk yönetim, ee, Önder Apo'nun oluşturduğu demokratik ulus stratejisi çizgisi, demokratik konfederalist yönetim modeli, bunun arkasındaki e, tarihsel toplumsal gerçeklik, e, bunun e, kadın e, Jin Jiyan Azadi felsefesiyle yoğrulması, bu çok muazzam bir düşünsel ve pratik e, zemin. Bunun önünü sadece bir düşünceyle alabilirsiniz. Şu anda klasik Batı'nın sözde demokrasi ve özgürlükler, işte e, insan hak hukukları ve benzeri çerçevesinde e, mevcut e, liberal ya da kısmen parlamenter herhangi bir ulus devlet içerisinde bu talepleri yok diyebilecek herhangi bir güç yoktur. Kim buna yok diyebilir? Radikal cihadist örgütlenmelerdir. İslami örgütlenmelerdir.
Evet.
Yani bu inancın karşısına, bu felsefenin, bu tarihten, toplumsal yapıdan, sosyolojiden gelen bu düşüncenin karşısına ancak radikal dinci, cihadist bir örgütlenme konularak bunun yayılması önüne alabilir.
Yani bu anlamıyla e, uluslararası güçler e, Dürzileri, Alevileri, Kürtleri e, önemsemiyor. Kendi mevcut ulus devlet sistemlerinin, bunun üzerinden kurgulanan dünya sisteminin yeniden paylaşımı esnasında kendilerine engel olmasının önünü almak istiyor sadece.
Evet.
Bu anlamıyla biraz kontrol altına alınmış ya da kontrolle, kontrollü bir düşmanlık siyaseti yürütülüyor. Böyle okunabilir bence Fehim.
Peki şunu da e, konuşalım son üç dört dakikamız. E, Rojava Özerk Yönetimi sert bir açıklamayla Dürzülere saldırıları kınadı. Senin dediklerin üzerinden de yola çıkarsak bir tezat da görünüyor. Çünkü sonuç itibariyle e, K S D güçleri DAEŞ'e karşı e, A B D ile birlikte büyük bir mücadele verdi ve bu tüm dünyada takdir gören de bir mücadeleydi. E, diğer taraftan İsrail onlarca kez açıklama yaptı. Dürziler kırmızı çizgimizdir dedi. Onlara dönük saldırıyı kendimize yapılmış addedeceğiz dedi. Bu geniş bir kesimde bir şey de çıkardı. İşte bunlara karşı çıkmayalım. Bunlar sonuç itibariyle orada e, Dürzi devletini de, Alevi devletini de, Kürdistan'ı da kuracak, kuracak, kuracak dediler. E, bu tablo gerçekten nereye doğru gidiyor? E, Batılılar her yeni bir partner bulduklarında ya da işlerini yürütecekleri kesimler bulduklarında diğerlerini satıyor biliyoruz ama bu aynı zamanda e, Orta Doğu'yu kan gölüne çevirecek bir politika. O zaman bir istikrarsızlık beklentisi mi var? Bu tezat nasıl giderilecek gerçekten?
Tabii. Kesinlikle yani ben ben e, suların durulmasını istendiğini düşünmüyorum net olarak. Yani değil mi? Kontrollü bir düşmanlık politikasına ihtiyaçları var. Bu net. Ama şunu söyleyeyim yani hani biz e, pardon. E, şunu net olarak söylemem gerekiyor Fehmi abi. Yani Amerika'nın bu Barak aracılığıyla e, yaptığı açıklama neticesinde yine uzun süredir e, işte hep şöyle bir eleştiri alıyordu ya, işte Amerika hep yanındadır, hep şeydir. Hayır, Barak'ın yaptığı açıklamaların kendisi on senedir özel yönetim yetkililerine dayatılan şeylerdir. Net. Zamanında yetkililer bunu belki daha açık bir şekilde de açıklarlar, onu bilmiyorum ama bu konuda bilgi sahibi olduğum için ben net söyleyebilirim. Yani Amerika yine koalisyona bağlı bütün güçler, biz on Aralık'tan sonraki zaman içerisinde bile defalarca özel yönetim yetkililerine, askeri yetkililere direnmeyin, teslim olun. Mevcut güçleri bizim onay verdiğimiz güçlerle ittifaka yönelin diye telkinlerde bulundular, dayatmalarda bulundular, hatta tehditlerde bulundular. Şimdi Barak'ın açıklamaları bunun ilk sefer kamuoyu önünde açıklanması oluyor aslında. Yani bu anlamıyla e, özel yönetim ve Roja...
Sinan kusura bakma ama son bir dakikamız bize, e, bu bir dakikada özetleyerek yanıt verirsen çok sevinirim.
Tamam. Tamam.
Rojava Özerk Yönetimi ilk günden beri bunun farkındadır. Bu ilişkinin farkındadır. Bu yüzden kendisini herhangi bir gücün desteğine, onayına bağlı tutmaksızın mevcut atmosferi, siyasi stratejileri çok iyi okuyarak kendi özgücüne dayalı bir mücadele yürütüyor.
Evet.
Bugünden sonra da yapılacak budur ama şunu unutmamak gerekiyor. Sırada değil, yani ilk zaten özerk yönetimde bu çark dönecek, tekrar özerk yönetime yönelik bir saldırı dalgasıyla kendisini ayyuka çıkaracaktır. Yani bu konuda bence bütün kamuoyunun da bence hazırlıklı olması gerekiyor.
Peki. Çok teşekkürler Sinan Cudi. Zaman ayırdığın yayınımıza katıldın.